İçinde yaşadığımız zor koşulları hep birlikte görüyoruz, birlikte yaşıyoruz. Yaşanan bu koşullar artık tepkilerimizi göstermemizin zamanı geldiğini işaret etmektedir. Değerli çay üreticilerimiz, her çay sezonunda yaşanan sıkıntılarınız azalacağına giderek artmaktadır. Çaya verilen fiyat zaten çok düşüktü, şimdi daha da düşük oldu. Geçen sene bir kilo çay satıp iki ekmek alırken şimdi bir ekmek bile alınamıyor. Türkiye gıda enflasyonunun en yüksek olduğu ülkelerden oldu. A K P iktidarı ne çay üreticisine, ne çiftçiye, ne emekliye, ne çalışanlara, ne memurlara zam yapmamaktadır. Ülkemizde vatandaşlarımızın geçim sıkıntısı had safhadadır. Çayda uygulanan politikalar nedeniyle vatandaşımız açıklanan yaş çay alım fiyatında bile çay satamamaktadır. Yaş çay fiyatı on yedi T L olarak açıklanmıştı. Fakat bugün on liraya çay satıldığını biliyoruz. Çay üreticilerimiz toplamış olduğu çayı satamamakta, fabrikalar plansızlık ve programsızlık nedeniyle dolmuş vaziyette, çay yüklü kamyonlar fabrikalarda çaylarını boşaltmak için saatlerce sıra beklemekte ve bu sıra bazen bir günü bile aşmaktadır. Kamyonlarda bekleyen çayın durumunu düşünün. Çaykur ilk defa sezon içinde bir gün bile olsa alım yapmama kararı aldı. Gelinen noktada bu olabilir. Ama bu noktaya niye geliniyor? Niye üreticiyi mağdur ediyorsunuz? Zaten para vermemişsiniz. Özel sektörde vatandaşı sürekli mağdur ediyor. Bir de vatandaş çayını satamıyor. Çayda yaşanan sıkıntılar beceriksiz iktidar yüzünden her geçen gün artmaktadır. Bunlar bilgisizce yapılan işler değildir. Bilerek yapılan işlerdir. Bilerek çay üreticisi mağdur edilmektedir. Bilerek açlığa, yoksulluğa mahkum edilmektedir. Nasıl ki emekliler, çalışanlar bilerek açlığa, yoksulluğa mahkum edilmektedir. Çay üreticisi de aynı şekilde bilerek açlığa, yoksulluğa mahkum edilmektedir. Tüm çay üreticilerimize sesleniyoruz. Bunu bilin. Çayda taban fiyat uygulaması yoktur. Açıklanan Çaykur'un alım fiyatıdır. Özel sektörü bağlayan yasal bir durum yoktur. Onun için biz diyoruz ki çıkarın çay kanunu, çıkarın ki çayda taban fiyat kanuni olarak zorunlu hale gelsin. Çayda taban fiyat olursa ne kota sorunu, ne kontenjan sorunu, ne de çay satamama sorunu olur.
Değerli çay üreticilerimiz, bugün yaşadığımız sıkıntının temel nedeni siyasi iktidardır. Bugün çay üreticilerimizin mağdur edilmesi neden olan ve özel sektörün insafına bakan durum, çayda taban fiyat uygulamasını kanunlaştıracak çay kanununun çıkarılmamış olmasıdır. Çay kanunu çıkartmayan da A K P'dir. Değerli çay üreticilerimiz, bugün yaşamış olduğunuz özel sektörün düşük fiyattan çay alması, kota ve kontenjan sorunu, düşük fiyat uygulaması ve temel diğer sorunlarınızın temel nedeni A K P iktidarıdır, saraydır. Eğer çayda taban fiyat uygulaması olsaydı özel sektör devletin açıklamış olduğu fiyatın altında alım yapamayacak ve çay üreticisi mağdur olmayacaktı. Eğer taban fiyat uygulaması olsaydı hem Çaykur hem özel sektör aynı fiyattan çay alacağı için çayda kota ve kontenjan sorunu da olmayacaktı ve çay üreticisi mağdur olmayacaktı. Çözüm bu kadar basit olan bir durum. İki dönem milletvekillerimiz tarafından çay kanunu çıkarılsın diye teklif verildi ve iki dönemde A K P ve Cumhur İttifakı bileşenleri tarafından reddedildi. Cumhuriyet Halk Partisi Rize İl Başkanlığı olarak A K P'nin mecliste ret oyu vermesini protesto etmek için Rize'nin her yerine astığımız afişler toplatıldı. Buradan yeniden bir çağrı yapıyoruz. Çay tarımının yapıldığı bölgenin A K P milletvekilleri, kanun teklifimi partimiz tarafından verildi diye reddediyorsanız gelin çay üreticisini ve Çaykur'u koruyacak çay kanunu teklifini sizler verin. Bizim vekillerimiz destek versinler, çay kanunu çıkarın, vatandaşın sıkıntısı bitsin. Bu konuda irade kullanmayarak çay üretimimizi mağdur edilmesini engellemeyen Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çay üreticilerimizin sıkıntı yaşamasında payı bulunmaktadır. Bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Gelin çay üreticisini ve Çaykur'u koruyacak çay kanununu hep birlikte çıkaralım. Çay üreticisinin mağdur edilmesinin önüne geçelim. Bir kez daha bu konudaki kararlılığımızı ilan ediyoruz. Çaya, çay üreticisine ve Çaykur'a sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Çayın kilosu kaç para?
Kaç lira?
Bilmiyorum, size soruyorum ben.
Şu an on lira.
Şu an otuz beş lira çayın kilosu. Biz üretici misiniz? Biz de üreticiyiz.
Nasıl otuz beş oluyor?
Evet, çok satıyoruz. Çay sattığımızda daha önce iki buçuk yaprak satıyorduk değil mi?
Bu işleri ya.
Nerede iki buçuk yaprak çay? Soruyorum size ben.
Bırak bu işleri ya.
otuz beş lira.
otuz beş lira nerede lan?
otuz beş lira.
Nerede lan? Nerede? Nerede otuz beş lira?
Bir dakika, bir dakika.
Konuşmayın, adama bir şey deme, ayıp ya. Niye saldırıyorsunuz adama? Adama niye saldırıyorsun?
Ben öyle görüyorum.
Bağırma değil. Bana, bana bak. Bana. Olmaz.
Ben kendim, ben işte.
Yani burada millet kaç çay?
Doğru ve yanlış. Ama burada ne? Eziliyor musun, ezilmiyor musun?
Çayeli'nin halkı Rize'nin en büyük kazasıdır. Çayeli'nde hep beraber sahip çıkacağız. Öyle yalanlar çakallık etmeye gerek yok buraya kimsenin. Ona yol vermeyiz Çayeli'nde ve Rize'de. Yalanlar gelip buraya gösteriş, konuşmalarına göre hakkımızı arıyoruz. Hak, haklı konuşuyorum. Kimseye de eyvallah diyecek durumda değiliz. Bu vatan bizim, bu Çayeli bizim. Hepimiz Çayeli'ne sahip çıkacağız. Öyle kabadayılıkla mabadayılıkla olsa biz yaparız onu. Gerek yok, hakkımızı arıyoruz. Kimse de müdahale edemez buraya. Çayeli hakkına sesleniyorum.
otuz liraymış. Çayın kilosu otuz beş liraymış.
Çayeli'ne şu anda Türkiye'nin çok bir dakika.
otuz liraya vereceğim. Gelsin alsın.
Çok kötü bir durumdayız. Çayeli olarak Rize'ye sahip çıkmamız gerekiyor. Gerekmezse bu Rize'yi de Çayeli'ne teslim ederiz. Başkalarına, yabancılara gider. Hep beraber sahip çıkalım, hep beraber birlik olalım. Kimse buraya bir şey yapamaz.